Bilgin Olsun kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece, yeni yayınladığımız bilgileri kaçırmamış olursunuz. İyi seyirler. Yurtta barınma belgesi nasıl alınır? Yurtlara yerleşmeye hak kazanan ve kayıt işlemlerini tamamlayan öğrencilerin, yapacakları çeşitli burs başvurularında, burs veren ve bazı kurumlar tarafından istenilebilen, barkodlu yurtta barınma belgesi, aynı zamanda, yurtlara giriş çıkışlarda, bazı yurtlar tarafından da, öğrencilerden istenilebilmektedir. Öğrenciler, yurtlarda, öğrenim gördükleri bölümün, normal öğrenim süresi kadar, kalabilmektedirler. Barkodlu yurtta barınma belgesi oluşturmak isteyen öğrenciler, bu işlemi e-devlet kapısı üzerinden yapabilmektedirler. E-devlet kapısı üzerinden, barkodlu yurtta barınma belgesi sorgulama işlemi yapabilmek için, e-devlet kapısının kayıtlı kullanıcısı olmak veya e-imza sahibi olmak gerekmektedir. E-devlet kapısı kullanıcısı olmak için, en yakın P T T merkezlerine gidilerek, e-devlet şifresi almak yeterlidir. E-devlet şifreniz ile birlikte, w w w nokta turkiye nokta gov nokta t r adresine giriş yaptıktan sonra, arama yerine, yurtta barınma belgesi sorgulama yazıp, karşınıza gelen ekrandaki linki tıkladığınızda, açılan sayfadan, barkodlu yurtta barınma belgenizi oluşturabilir, bilgisayarınıza kaydedebilir ve çıktısını alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip, kanala abone olup, destek olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak, yeni yayınladığımız bilgilerden faydalanabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtmek için, yorumda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.